Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizinle Soraya, Sade Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızdayız daha doğrusu. Yasin var yanında.
Aynen yeni aynen. Gel kanki, ben burada maden yapmıştım. İkinci.
<coughs> Tamam, ben de bu, bu bölüm madem madem maden şey e, düzgün bir ev yapalım.
Gel. Sen yanıma gelsene.
Şimdi ondan sonra madene ineceğiz.
Ondan sonra maden.
Gel Yasin hemencik. Vid videolar kısa olacak biliyorsunuz zaten.
Kanki yanıma gel bak. Ben burada bu ara Utku yok daha. Kanki yanıma gel bak, burada ayrım.
Artist almadım daha ya. Kanki nereden çıktın sen buraya? Köstebek gibi girmişsin.
<laughs>
Tamam kanki sen burada ısıta dur da ben evi yapıyorum.
Nereye yapıyor? Odun var.
Hani var kanki, istersen sen yap yani. Hızlı yapman gerekiyor ama.
Tamam yaparız da gel. O zaman sen şu ayranları falan pişir, yanıma gel de atayım sana.
Gel gel, ben de sana şeyleri atayım da. Şunları falan chest'e koy ya. Vallahi bir sürü gereksiz eşya var şöyle.
Şunları al. Şunları al.
Et met, carttır curttur yemekler bende kalsın.
Direkt atıyorum şu üstündekileri.
Torç bende kalsın.
Karıştı yalnız. Oh, direkt odunları aldım aradan. Kıydım.
Abi oha.
<laughs> Hayır onları atma. Onlar değerli. Ayrı niye atıyorsun?
Ben ne bileyim ya, elime geleni atıyorum vallahi.
Kanki yemek memek hepsini attın. Ne yapıyorsun kanki?
Kanki ben ye kanki onları pişirsene. Bende var yemek.
Kanki sana verdim sen pişir diye. <laughs>
Kanki pişiririz orada, gel. Dur bekle, ayranları alalım şuradan.
Buradan bir tane çeksin mi?
Ayran içmek istiyor canım. Ne la?
Abi şuradan taş kazıyor.
Abi odun ama şey. Sen mi aldın la sen benim kumu?
He?
Za ben aldım.
Yok bende.
Abi Za'yı kendime dedim herhalde. <laughs> Neyse boş. Çık içeri. Çık içeri.
Tamam. Kanki al şunlarla şey yap, chest yap da itemleri koy ya. Bunlar gereksiz. Bunları zeminde kullan.
Bana ne bana ne. <laughs>
Şunları chest'e koy.
Hani ne yaptın, her şeyi boşa... Chest var mı ki burada?
Yap işte yap, attım ya.
Tövbe tövbe. Oğlum üzerimde oldu. Neresine koyayım ben şimdi chest?
At bir şey iki saniye. Şu an
Abi bu nereden geldi lan? Nasıl kopardınız oğlum?
kanki orada elli tane şey var. Çakır kamışı var.
Aferin sana. Abi bir dakika, biz nereden? Ya şundan yaparız değil mi? Abi manyak gibi şeyler yapıyorum ya.
Aferin sana.
Manyağım ben.
Ha biz burada kalmıştık. Biz burada durmuştuk. O zaman biz şuraya gidelim.
Çık içeride dur sen.
Kanki dağın tepesinden manzaraya karşı yapalım mı?
Şöyle direkt
Ya da yok.
koyuyorum. Şunları pişirelim tabi. Şunları.
kırk iki tane meşe şeysi varmış ya. Abi bir sürü yemek pişiyor yalnız ha. Yemek yemek.
Buraya bırakalım işte. Aynen onu var. Tam ortaya bırak.
on, on dokuz tane şey var. Şeysi.
Sanki bana taş kasana. Şu an e, eskiden bir e, Sorel'de çok güzel bir ev yapmıştım. Onu yapacağım.
Oğlum buraya niye odun koyuyorsun ya?
Bana taş kazar mısın?
Kayın dur bekle. Bir dakika. Sabret. Yani çıkışlarına bağlı. Kayın bende kazma var mı ki sen bana taş kaz diyorsun?
Yap.
Ha varmış burada. <laughs> Pardon.
Senin için karanfil topla.
Benim için karanfil topluyorsun.
Pardon, yiyecekmiş.
Aferin. Bu arada e, kamera alabilirsem e, iki ay üç ay içinde alabilirsem facecam'li videolar da gelecek. Abi ne kadar yer kalmış, ben bir videoyu kapatıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir saniyeliğine. Evet arkadaşlar, e, geldim. Video daha varmış, on altı gigabayt çekmişiz bu zamana kadar. Daha otuz gigabayt falan var çekeceğimiz, tamam.
Sen bana taş yap. Valla iki üç tek taş kaz.
iki üç stack mi? Yok. Dur bekle o zaman şeysi yapak ya.
dört, beş,
Adamı deli etme yani la.
üç, dört, beş, altı.
Oğlum demir kazma yapıyorum direkt ya. Zaten bir sürü bulabilir.
Yapma kanka. Bir sürü demir var. Yapma. Yapma. Yapma.
Yapıyorum bana ne bana ne <laughs> yapmadım.
Daha hırsızlık yapak. Bana balta getirsene kanka.
Balta mı? Kanki sen de her şey istiyorsun ha. <laughs> Taş, taş mı kazayım balta mı yapayım?
İkisini de yap.
Ben taş kazıyorum.
Tamamdır. Evin girişi şuradan olsa.
Video karanlık çıkabilir burada.
Tamam şöyle yapak. Yok ya böyle iyi.
Aa kömür bulduk lan.
Haydi kanki haydi.
iki üç stek mi? Taş.
İşte işte yeter.
Çıkış yeri olabilir mi?
Ya sen üç tek kal da e, bir tane buraya harcarız. Lazım olursa işte başka şeylerde kalmaya gerek kalmaz yani. <clears throat>
Taş, maz taş kazma da çok yarayışlı ha. Bizden sağlam.
Daha can yeşilde. Bir stak kazmak üzereyim.
İşte kalırsan getir. Geliyorum ben sana. Gel.
Dur oğlum. elli üç, elli beş. Lan dur. Ağzına ederler ha. Çekil lan oğlum. Çekil Yasin bak. Vuruyorum.
At at taşları at.
Atmam ben.
Hadi ya.
Dur atıyorum bekle. Al bu kadar kaldı.
Al şunları alsana. Sen kömür de kaz.
Pardon görmedim, emredersiniz.
Abi oğlum akıllı olacaksın ha.
<laughs>
Yok sana.
Kazma yap la bana.
Tahta yap lan. <laughs>
<laughs>
Azze de hizmet. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. <laughs>
Senden iyi kazmam var ya, kendini getir de kazak.
Buyur efendim. Size layık olacağım için şeref bana yani.
<laughs> Kanki sana gerek var.
Gel.
Ama dengesiz şeyler için.
Bir tane bana odun bana odun getir.
Bu ne ya, çok karanlık. Video poh gibi çıkacak.
Ya ışık koy.
E koyduk. <laughs>
Tekrar koy. Şu altında süper bir model sıfırı.
Aferin.
Söylemiyorum sana. Sana sen kendine ayrı bir ev yap. Bu ev benim. <laughs>
Hangi ev senin lan?
Şöyle ev yapıyorum.
O otuz beş tane kömür kazmışım, daha ne istiyorsun ki ya? Sen daha ne istiyorsun hacı ya?
Ee, üç tek demir, bir tek elmas, beş tek altın, üç tek emerald, on iki tek de kömür.
Yok hayvan.
Vallahi bunlar lazım.
Kanki çok karanlık oldu, ben eve gelmek istiyorum.
Vallahi ev hazır değil, gelmeni tavsiye etmem.
Kanki ben o zaman kendi maden ocağıma saklanıyorum.
Taş, taş getir ama. Ya da ev hazır ya, gel. Köm, e, iki tane yatak getir.
Abi hemen yer altına kaz. Kanki senin orada yatak var.
Yok vallahi ben bütün itemleri sana attım dedim ya. Biraz da meşale.
Kanki sen o maden ocağının oraya gel. Hemen saklanabiliriz. Burada da yatak yapacak malzeme yok. Bir tane var yatak.
O Utku'da kaldı herhalde, Utku'da.
Ha, Utku'da kaldı.
Yasin ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum, sana gelmeye çalışıyorum.
Eee kan görmüyor.
<laughs>
Makro basarım sana ha.
Diyor lan. Ne? Allah ölüyor kaç.
Ay kaç kalp var biliyor musun?
Kaç.
İki.
Vallahi ama benim de bir. Gel taş ta, taş at bana, taş taş.
Sen taş mı? Dur sana taş ocakçılığı yapalım. Gel gel oğlum, gir de barınak bir iki dakikalığına.
Allah'ım ya. Aa ben ev, ev yapayım ya. Artık ölürsem mısırımı yersin. Lan, la oha.
Yasin burayı sıçtın batırdın ortalığı ya.
Hayır. Taş ya taş. Neyse. Kanki eve gel de ne yap
Ay senin gülüşünü var ya.
ne yaptığımı göstereyim. Gel de eve.
Geldim. Abi. Sıçtınız batırdınız. Sıçtınız batırdınız.
Aslında bayağı bir taş gerekecek. Daha güzel
Abi Creeper Speeder açmış lan.
bir mı?
Speed açmış. Geber pis.
Bana pat.
Oha. Çok süper toprak. Yalarım toprakları, emerim ben.
Bana biraz torç getirir misin?
Ha torç yok. Yasak.
Bana torç getir.
Yok sana torç mu?
Bana torç getir lan.
Kanki taş kılıçla mı vuruyorsun sen?
Evet.
Sen
Bak dalarsan ölürsün kanki, yapma.
kanki bir buçuk kalbim var senin. Sıçtın batırdın ha.
Üf ben alırım tabii, tamam.
Sen al oradan. Ben burada canavarlarla mücadele edeyim. Sen gel buna hayvan gibi vur.
Eve gel uyu. Eve gel uyu, Allah Allah, ben sana canavarlarla mücadele etmeyeceğim. <coughs> Şaka yapıyorum. otuz bir tane kömür varmış.
Ağzına eden abi ölecek yalnız. Ölecek.
Bak orada ev var. Kapısı yok ama rahat rahat dinlen.
<laughs> Kapısız evden geldik.
<laughs>
Toggle'dan fal çek lan.
Sadece Toggle'dan fall ve T P var. Time set yok yani.
Niye? Bana ne? Ooo, humacanlar öyle öyle.
Evin yanında patlatma ha. Ne patlatıyorsun artık?
Oğlum ne patlatması lan?
Ben creeper patlatıyorsun sandım. Pardon abi.
Ay ne güzel çat çat ölüyorlar lan. Çok götümüz rahat yani. Abi abi iskelet dünyası mı bura nedir ya?
Kaç dakika oldu?
Kaç tane iskelet kestim valla.
Kaç?
Abi çıkış yeri.
Hani bana gel.
Ee, bir sabah olunca videoyu bence kapatalım.
Bir saniye kapatma bir. Bir şey diyeceğim diyor. Bak sabah oldu, tamam devam edelim.
Ne bileyim. <laughs> Ben bir yerde olmuş mu tekrar bakacağım arkadaşlar.
<laughs> Hangi?
Bir dakika. Aynen yerde olmuş mu tekrar bakacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geldim. Ee, e, sekiz gigabayt kalmış. Yani neredeyse dolmuş. Renderladığımda zaten videoları direkt siliyorum. Birkaç canavar öldürelim. O zaman da videoya veda edelim. Yani şurada iskeletor falan var. Yalnız bana bow çıkmış. Çaktırmayın da ya aslında.
Bende de var. Aa okum çıktı. Kanki bak.
Bana da ok var.
Bak hele bak bak. Ya bana bak.
Kanki o ok atarsan bok etmiş olursun.
Allah'ım.
Gerçek. Abi burada maden vardır la. <laughs>
Ne yapıyoruz kanka biz böyle boş boş etrafta dolaşıyoruz.
Kanki bizim işimiz boştur zaten.
Aa burada zombi var. Okumla öldüreyim ama.
Kanki ben bokumla öldüreceğim onları. Pak gibi pak pak. <laughs>
Şu an nereden gelmeye çalışıyor bu zombi?
Ana.
Zombi speed atmış. Gel zombi kardeş gel. Gel seni yayınlayayım.
Kanki çok güzel speed açıyorlar ya.
Gel sana gel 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 sana gel gel. Hadi gel sana hadi gel sana.
Dur şu ineği öldürelim sonra videoyu kapatalım.
Hadi gel. Dur ben de şu zombiyi öldüreyim bari. Neyse arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere, bay bay.
Dur lan bekle. Oyun kastı, dur bir kapatıp geri aç. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.